Hadi ver.
Kardeşimle beraber Minecraft oynayacağım.
Evet.
Şimdi oyuna başladık.
Evet, köye geldik.
Köye şansa köyde doğduk.
Evet.
Şimdi köye gidiyoruz.
Evet. Şimdi gidelim arkadaşlar. Köye doğru gidiyorum.
Geldik.
Hızlı koşmam lazım benim arkadaşlar.
Evin içine girdik. Ekmek buldum.
Ben hızlı amcam.
Patates buldum.
Sen orada ne yapıyorsun?
Burayı kontrol ettim.
Evet.
Bir tane kendime sarı yatak alacağım.
Bir tane bize yatak lazım. Ben yatak.
Tamam, sen de başka bir yerden bulursun.
Burada yatak var mıydı bilmiyorum. Varmış. Beyaz.
Tamam.
Alayım ben de.
Aldım.
Aldım. Şimdi arkadaşlar.
Şimdi köyün yukarısına geçeceğiz.
Evet.
Hemen çıkıyorum.
Ben şimdi şu artık insanları alayım mı? Abi sen neredesin? Orada mı geçeceksin?
Evet.
Dur ben de geleyim. Abi nasıl geçeceğim? Neyse. İnşallah ben nasıl geçeceğim? Hadi arkadaşlar.
Buradan çıkamayacağız galiba.
Arkadaşlar ben çıkarım belki.
Azıcık şey yap. İyice buradan çıkılmıyor. Azıcık toprak toplayacağım.
Ha ben boğulacağım arkadaşlar.
İte gel buradan gel İtele. Sana yol kırdım.
Nerede?
Yol yaptım sana. Bak buradan.
Buradan. Arkadaşlar bu şöyle ya zaten şey yine ben şurada toprak yolu yapmam lazım arkadaşlar.
Köylü çık köylü.
Üstüme zıplayacağım. Dur. Her şey varmış.
Tamam. Arkadaşlar bu ilk kanaldaki ilk videom yani.
Yani
Nasıl video kötü mü olacak bilmiyorum.
bilmiyorum, buradan çıkmayalım.
Daha ilk defa Minecraft oynuyorum.
Hadi gidelim.
Herkes Minecraft çok iyi bir oyun falan diyordu.
Buradan çıktım ben abi.
Oha, nasıl çıktı?
Çıktım işte. Sandıktan ne varmış? Oha, hiçbir şey yok. Sen varmış yani. Neyse. Burada
De buradan yukarı çıkmamız lazım.
ne?
Yukarı çıkmamız lazım.
Nasıl çıkacağım ben?
Ben çıktım.
Ben nasıl çıkacağım?
Bilmiyorum. Artık kendi çarene bak. <laughs>
Kaç tane blok lazım bana?
6.
Neyse, tamam.
10 tane hatta 15 tane. Bir sürü lazım.
Ama ben buradan çıkamıyorum.
İşte bir sürü toprak lazım. Sonra çıkacaksın.
Kaç tane?
10. 14 14.
14 tane.
Tamam.
Çıkıyorum. Nereden çıkacağım? Buradan mı?
Hı hı.
Tam buradan.
Evet. Tamam. No elma. Ya bir sürü yemeğim var benim.
Abi bana da ver bir acını.
8 tane ekmeğim var. Ağaç fidanları da var. Tabii ki de ağaç fidanlarını dikiyoruz.
Abi ben bitti. Neyse burada. Bunu burada. O zaman şimdi.
Bir sürü patatesim oldu.
Abi.
Ne?
Birazcık bana blok ver.
Başka bir yerden çık yukarı. Sadece oradan çıkacaksın diye bir şey yok yani.
Bana blok versene.
Bende blok yok. Çok az var kesinlikle.
Ver o zaman.
Tam veririm. Bekle. Burada loot yapıyoruz ya.
Tam buradayım işte. Beni görüyor musun kazdığımı? Gördün mü?
Evet, kazarak gel.
Boşluk görüyorsun. Gerçekten mi? Nasıl?
Öyle mi olmuş?
Nasıl kazıyorum ki ben taşı?
Tamam, senin yanına geliyorum, bekle.
Neyse taşı kırayım. Taşı kırıyorum, merak etme. Kırdım.
Yeni Activia Probiyotikli Bowl.
Taşı kırdım.
Başlasın.
Ben girdi şimdi.
Şimdi başladık. Şimdi odun kazalım.
Arkadaşlar kazandım.
Arkadaşlar benim bir taktiğim vardır. Bu taktiği çok seviyorum.
Abi geliyorum. Geldim. Abi burada ev bu görüyorum. Gelsene. Ben burada ev görüyorum.
Tamam, onların hepsine bak, lootladım bile. Gel sana bir şeyler vereyim.
Ne?
Benim çok fazla patatesim falan her şeyim var.
Geliyorum.
Nasıl verelim? Bak.
Aa, çok şeyler var. Biraz yeni bana at.
Al,
Ne yapacağım? Akşam oluyor. Yatağımız var ama iyi ki.
al 4 tane ekmek al.
4 tane. Tamam.
32 tane patates al.
Patates geliyor.
5 tane de elma al.
Elma. Teşekkür. Bakalım sende kaç tane var? Eşit mi?
Eşit.
Hadi.
Demir golemi kesmemiz lazım.
Demir golemi ben kötü.
Tamam bekle, dur, hayır şimdi değil. Vurma sakın demir goleme. Şimdi kılıç yapmamız lazım. Bekle. Demir goleme sakın vurma.
Blok da lazım. Bende 7 tane blok var.
Bekle. Demir goleme sakın vurma.
Burada şey var. Doğmuş muydu bunlar? Doğmuş mu? Bence doğmuş. <laughs> Yedim yanlış. Neyse. Aa, açım ben.
Ye, yemek ye.
Elma. Aa, bu bizim elimiz yok.
Ha.
Doydum.
Ha. Yapalım şeylerimizi.
Birazcık. Bende birazcık daha var ama ha bu şey patates. Şimdi ben buradan patates topluyorum.
Tamam.
Birazcık mı?
Yiğit al kılıç.
Ver. Ben buradayım, senin üstündeyim.
Al attım buraya.
<laughs> Ver.
Allah bana geldi. Atayım ben.
Ver. Hani hiçbir şey.
Dur atayım. Atıyorum.
Bak. Heh.
Tamam ben demir golemi keseceğim.
Ben de.
Aha mam Yiğit Ali. Creeper'lar geldi. Her şey, herkes geldi Yiğit Ali.
Uyu.
Orada uyuma.
Ben uyudum.
Tamam.
Vallahi hemen uyudum.
Allah. <laughs> Tamam. Yarın demir golemi keseriz o zaman. Ben de uyuyayım.
Çıkayım mı? Uyandım. Aa, açım ben.
Uyandı.
Merak ettim. Çünkü bana birisi vurmuş.
Ah.
O şey olabilir.
İskelet. İskelet.
İskelet.
İskelet bana vurdu. Öldürdüm.
Creeper! Yaklaşma abi. Creeper gördüm arkadaşlar. Valla şuradan şey toplayayım. Arkadaşlar Creeper geliyor. Olabilir, zombi de geliyor. Bence Creeper'dır. Çünkü onlar güneşte ölmez. Abi ben buraya geldim. Ama canım.
Tamam.
Sen de gel atla.
Ben şeyi arıyorum. Demir golem. Ha burada.
Aa, burada birisi var. Abi ölüyorum. Heh. Arkadaşlar ölmedim. Şimdi kızmış zombi. Ben açım. Nasıl yemeğimi yiyeyim. Bir tane elmamı. Elmam bitti abi. Canım çok az.
Açacağım. Aha. Şimdi ne oldu?
Arkadaşlar.
Bir kere kırıyorum demir golemi. Demir golemi kırıyorum ben.
Abi orada zombi de var, ben öldüm.
Kılıcım kırıldı. Heh. Demirlerim geldi. Canım yok ya.
Abi aşağı in, orada aşağısı var ya. Bak ben oradayım abi bak.
Paradoxically, the more we save, the less we have.
Arkadaşlar.
Daha
Paradoxically.
Hepiniz arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Ben buraya çıktım arkadaşlar. Ama
Tamam ben de tam geliyorum İtal'ın gittiği yere. Zaten İtal'ın gittiği yer gözüküyor.
evet. Tam gözüküyor.
Gidiyoruz oraya, geldik.
Ben açım. Yemeğimi.
Aa canım bir. Canım çok az.
Ben patateslerimi yiyorum.
Abi.
İze bana bir hareket yapsana.
Tamam. Bu muydu o hareket?
Evet.
Buradan buraya, buradan buraya. O muydu?
Evet.
Bu mu?
Evet. Bunu yapamıyorsun. Başka bir şey yap. Bunu yapamıyorsun. Bunu yap. Ha, onu da yapamıyorsun. Başka bir şey yap. Azıcık kenar çekilsene.
Bu.
Hı, tamam orada yap.
Şimdi mi hepsini yapayım? Bunu mu yapayım?
Yap istediğini. Yap. Bunu yapamıyorsun. Deli misin?
Ben nereye yapabiliyorum?
Ne, hiç şunu yapamıyorsun.
Ben bir şey yapayım bari. Elim gidiyor ama.
Evet gidiyor.
Neyse. Abi seni takip ediyorum.
Bu köyü yağmaladık gidiyoruz.
Buradaki ev var. Ya biz buradan çıkmıştık. Nereye gideceğiz? Suya mı atlayacağız? Abi neredesin?
Nereye, ben bir şunu açacağım.
Neredesin?
Kardeş taksa gel kardeş.
Neredesin?
Buradayım.
Hani?
<laughs>
Hani?
Buradayım.
Aa, senin ismini görüyorum. Oha, oradan oradan nasıl gelsin? Baksana. Ay, yanıma gel.
Tamam bekle.
Orada ya ben nasıl geleyim ki? Taşı kıra kıra gelemem. Çok uzaktasın.
Odun kırıyorum burada. Abi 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 abi.
Geldi mi?
Lan ben ölüyorum. Ne yardım etmek?
Oha. İki tane zombi peşinde. Değil mi?
Ha eksik.
Oh. Abi ben yardım et demiyorum sana.
Ne?
Abi hadi gel diyorum. Neden gelmedin ki? Burada zombiler var. Orada zombiler var.
Kardeşim bekler misin?
Çünkü orada zombiler var.
Bir şey yapıyorum şurada.
Neyse. Abi nereye gideceğim ben buradan oraya?
Sen başının çaresine bak.
İşte nasıl çıkacağım şimdi?
Ne yapıyorum ben şu an? Kafam dolandı ya. Ne oluyor lan?
Zombi. İki tane zombi peşinde.
Dur.
Ne yardım lan?
Kaç kaç lan kaç. Ay kaç ay kaç. Kaç.
Hiç yanımda.
Şuna bas. Şuna basarak daha hızlı koşuyorsun. Lan canın yarım can. Yarım canım var. Diğeri ölmedi daha.
Ha, öldü ikisi. Canına bak. İyi.
<laughs> Patates yemem lazım. Ben de açlıktan öleceğim arkadaşlar. Ve zombiler bir canı var.
Yarım kalbim var.
Evet. Bir dakika doluyor zaten. Birazcık daha çok. Birazcık daha doluyor. Bu zombi sesi geliyor. Bana gelmesin. Tamam. Hızlı koşuyorum.
Hı hı.
Bana gelmesin sakın. Aa, kedi!
Ben madeni bitirdim bildiğin.
Kedi! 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 Kaçma! Kaçma! Ben seni bir yere düşeceğim.
Hemen
Kedi! Kaçma kaçma! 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 Kaç! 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 Kaç!
bir kalkan yapalım.
Kaç! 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 Kaç!
Tamam.
Ya kaçtı! Tuzak yapmış o bana. Bana tuzak. Kedi beni istemediği için bana tuzak. O kadar da değil.
Oğlum toprak koydum. Taş koyacaktık.
Kedinin olduğu yer neresi? Abi hadi.
Ben sana bir sürü şey yaptım. Gel.
Ah! Ben de bu yere düştüm abi.
Anladın mı?
Öldürmedim. Sen de gel. Tamam. Tamam mı?
Tamam.
Düştüm sadece ben.
Senin için bir şeyler yapıyorum şu an. Lan kalkan nasıl yapılıyor? Hadi bakalım. İtil gel.
Neredesin? Ben sen gel.
Tamam biliyorum. Merhaba.
Yemeğimi.
Ne?
Hadi bak sana ne yaptım.
Kalkan mı?
Evet.
Bak ben artık zombilerden korunacağım.
Sana kalkan yaptım.
Ben zombilerden korunacağım.
Al.
Hadi. Heh.
Sana taş kılıç yaptım.
Oha. Ver.
Taş balta yaptım. Allah, taş kazma yaptım.
Oo. Kalkan sana.
Her şeyi yaptım bak.
Oldu. Bir şey var ya.
Ne? Balta kendime yaptım sadece.
Varsa. Aa.
Sen çok balta kullanmazsın diye.
Kullanalım ben.
Tamam, o zaman sana balta da yapalım.
Çalışma masası.
Yapayım ben.
Ne yapıyorsun? Yapacağım.
Aa, balta yapamıyorum. Ben dur yaparım aslında. Ha, baltam da hazır. Al.
Şimdi
Her şeyim var.
kalkanımı takacağım. Dur abi.
Kalkanı.
Takacağım.
Takmışsın zaten.
Koydum ben.
Ha, şimdi taktım.
Koymak için ne yapacağım?
Eğilmen lazım.
Koymak için eğileceğim mi?
Evet. Vurayım mı sana bir?
Evet.
Dur vurayım. Aa!
Hadi.
Sen bana vur bir de.
Tehlikeli.
Ay benim canım bir oldu Yiğit Ali, vurma.
Tamam.
Patatesin sokaklar yemek toplamam.
Zombi geliyor abi, çabuk ol.
Nasıl?
Yemeğini ye, zombi geliyor.
Dur şurada yemek yiyeyim.
Şimdi burası tehlikeli. Arkadaşlar burası tehlikeli. Burada doğru zombiler var. Ama zombiler şimdi ölmüştür. Güneş geldi şimdi. Burası tehlikeli çünkü.
Şimdi buradan gidelim mi artık?
Bir çalışma masasını alayım. Aldım. Hadi gidelim. Neyse yemeğimi yiyeyim ilk önce ben.
Hadi de mağaraya gitmemiz lazım.
Dur. Yemeğimi yiyeceğim. Gel. Gidelim.
Mağaraya gitmemiz lazım. Kömür toplayacağım. Dur. Önüme geçme. Çık.
Vurma tamam çıkacağım.
Çık. Çık.
Vurma. Ama abi. Saygı var. Bende hiçbir şey yok abi. Yemeği ver bana. Ben dedim sana öyle. Abi çok karanlık oldu. Işık yapsana.
Yapsana. Işık yap.
Tamam.
Aa, ben ekmek yapabiliyorum. Yapayım mı?
Hı hı. Tamam, bu kadar kömür yeter. Hadi gidelim.
Dur, çalışma masası var.
Şimdi şey yapacağım.
Ne?
Odun lazımdır. Odun.
Odamız var. Ne yapacağım ben? Oluyor.
Hı hı.
<laughs> Öldüreyim ben.
Zille itel, örümcek geliyor. Bana vurma, canım çok az.
Öldürdüm abi.
Öldürdüm. Tamam dur. Meşale yapmam lazım. Odun kasmam lazım ama ya.
Benim de. Ama neyse. Şunu kazayım. Eviste de var, ben kazarım. Al.
Oldu.
Abi ölüyorum.
Kaç, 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 kaç. Kaç, kaç. Kaç, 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 kaç. Kaç geliyor, kaç, kaç. Kaç vuruyorum ben. Kaç, kaç. Kalkan aç. Kalkanını aç. Kalkanını aç. Heh. Tamam. Ama kalkanın kırılır. O yüzden ölürüm, tamam.
Heh.
Bu eve gir, eve gir, gel gel. Gel eve gir. Canımız çok az.
Kapat.
Tamam, şimdi meşale yapıyorum ben. Burada güvendeyiz.
Ya neyse, burası sığmaz bir buraya. Şunu kırmamız lazım evde. Değil mi?
Hı hı.
Ama şöyle gelecek, bir şey olmaz. Burası karanlık olacak. Abi buraya ikimiz yatağımızı şimdi koyabiliriz değil mi? Değil.
Evet.
Ben koydum. Aa, sığmaz. Sığar mı? Sığar.
İşte biz burada kalmayacağız, gideceğiz.
Burada uyuyalım bir.
Tamam uyuyalım hadi. Aa canavar var, o yüzden uyuyamıyorum.
Canavar ölür. Ölür.
Dur can, dur be. Ekmek yiyeyim.
Ben görmeyeyim. Kapatın.
Bekle canımız dolsun. Enderman var.
Evet. Işınlanıyoruz eve. Değil mi?
Şey benim yatağım yok. Ha. Bir şimdi bir daha uyumayı deneyelim. Ha uyuyalım biliyor. Uyu uyu uyu. Uyu. Yakında canavar var ya.
Wow.
Şimdi uyumayı dene.
Şimdi uyudum. Uyuyamıyorum.
Uyuyor.
Uyudum. Sen uyu.
Ben de uyudum. Ah.
Canavar gitmiş. Değil mi? Yandım ben. Yeter. Benim yeter.
Ya İzeli. İki yatağı da aldım. Ver bir yatağı.
He. Tamam. Benim. Sayı benim olsun. Neyse. Sayıyı seviyorum.
Ya İzeli versene.
Verdim ya.
Ver.
Tamam veriyorum.
Vermiyorsun.
Ya tamam.
Onu verdiğin anda kaçman lazım. Kaç.
Sonra kaçacağım.
Ha tamam geldi. Hadi gidelim.
Arkadaşlar.
<laughs> Ödüm koptu. Ay.
Arkadaşlar video çekiyoruz ama zombiler bizi öldürüyor.
İtele. Öldüm ben.
Arkadaşlar ben zombiyi öldürdüm. Abi.
Ha tamam, eşyalarım geri geldi. Ben senin yanına geliyorum, merak etme.
Tamam. Neyse.
Nerede olduğunu biliyorum senin.
Ne gideceğimizi biliyoruz, abim burada, merak etmeyin. Karşıya geçelim mi?
İşte o tarafa gideceğiz hadi.
Ay burada ahtapot var. Ne ahtapot bu? Neyse. Nereye geçeceğiz? Sen neredesin?
Oraya gideceğiz. Şimdi mağaraya gideceğiz Yiğit Ali.
Abi beni bekliyor.
Ama mağaraya dikkat etmen lazım, tamam mı?
Tamam.
Aha.
Ne oldu? Ne oldu?
Gel.
İsminden sen... Neredesin sen?
Buradayım.
Nasıl mı gittin? Oraya nasıl gittin? Sen nereden gittin? Boşluk var.
Dur, çadır masası yapacağım.
Orada hiçbir şey yok abi.
Var. Sen göremiyorsun. Şimdi koyacağım 5 dakika bekle.
Hani?
Koyacağım şimdi. Sen göremiyorsun. Bir şey orada.
Burası. Neredesin?
Geliyorum.
Paradoxically, the more we save, the
Geldik. Şimdi Yiğit Ali. Gel.
Neredesin?
Buradayım. Buradayım. Orada değil.
He.
Oraya girmeyeceğiz.
Ben sandım.
Gel.
He.
Orada değilim. Diğer taraftayım.
Hani?
Burada. Buradayım.
He. Ben neden gelişeyim?
Gel. Gel burada.
Sen
Gel hadi.
neden?
Sende meşale var mı?
Yok.
Tamam gel hadi. Nasıl? Ya işte burası hiçbir yere gitmiyor. Gelme. Geri gideceğiz. Geri gel. Gel.
Ha. Abi boğulma tuzağı burası.
Buradayım, buradayım, buradayım. Buradayım.
Çıkamıyorum hala.
Buradayım. Hı.
Heh.
Hangi mağaraya gideceğiz biliyor musun?
O yüzden tuzakmış. Arkadaşlar. Değil mi?
Burası da tuzak.
Evet.
Gel.
Tamam. Geliyorum. Hızlı koş. Ben hızlı koşuyorum. Şimdi sen benim önümdesin.
Aa, bir tane daha köy.
Abi.
Koş, bir tane daha köy bulduk.
Köy.
Lan bu daha benimki köy lan.
Bakayım.
<laughs> Yok Yiğit Ali gelme gelme.
Nerede?
Gel, gel takip et beni.
Neredesin?
Buradayım, ismimi gör.
Hı.
Yemek yeme şimdi, gerek yok.
Maaşı.
Bir şey olmaz.
Açlıktan öleceğim.
Ya iyi de açlık olmayan daha çok var.
Ha, beni bekle.
Buraya gideceğiz, böyle gideceğiz, böyle gideceğiz.
Yemeğimi ye. Açma abi. Beni bekle. Neyse geliyorum.
Ben balık vurayım. Vuramadım.
Balık yiyorum. Ya Allah.
De sen gel bir.
Buradan mı?
Bir gel.
Geliyorum. Geldim. Gelme geliyorum. Kumlar ne işe?
Gelsene.
Şuraya yemek yeniyormuş.
Gelsene. Gel gel.
Şuraya yemek yiyorum.
Şimdi videoyu bitireceğiz.
Evet.
Arkadaşlar bu kadar bence yeter.
Evet.
Biz buraya videoyu bitirelim.
Evet. Bitirelim.
Herkesin üstünde, Yiğit Ali'nin önünde.
Abone ve like atmayı unutmayın.
Katmayı unutmayın lütfen. Yani ne